Şehir değiştirmek, konforundan uzaklaşmak, şehir değiştirmesen de bir şey yapıp onu e, ailene kabul ettirmek kolay şeyler değil. Üstelik karşı çıkabileceğini düşündüğün şeyleri yapabilmek gerçekten kolay değil.
Değil tabii. Bak Ank- Ankara'da kolay değil. Sen e, Göle'de neler olduğunu düşün yani ne kadar zahmet çektiğini şu başarılı sporcunun.
Evet. Aynen öyle.
Peki e, buradan baktığında köydeki çocuklarla şehirdeki çocukların sahip olduğu imkanlar arasında e, ne tür bir fark görüyorsun?
Çok büyük fark var.
Hem ondan bahset. E, çünkü sen de Gömeç'te dedenin çiftliğinde büyümüşsün değil mi?
Evet. Evet.
E, yani büyümemişsin ama çok iyi vakitler geçirmişsin diyelim ki.
E, tabii yani aslında yazının, yazımın tamamını orada geçirdim ben.
Anneannen daha çok değil mi?
Evet, anneannem ve dedemle birlikte.
Biraz deden. Şu önce kö- köyle şehir arasındaki şeyi, e, imkan farklılıklarını bir tık konuşalım. Sonra çiftlik hayatını biraz dinlemek isteriz.
<chuckles> Şöyle, e, şimdi buradaki çocuklar çok teknolojiyle büyüyor. Belki parkı görmüyor. Bence buradaki çocuklar o anlamda daha şanssız. Yani daha şanslı olduklarını düşündükleri ama daha şanssız bir yerde oldukları bir taraf.
Çevreyle iletişim, ilişki bakımından mı?
Evet, ilişki bakımından.
Hmm.
Çünkü evet, birçok haberde duyuyoruz, bir sürü şeyler oluyor büyük şehirlerde. Kaçırılma vesaire bilmem ne falan filan.
Daha güvensiz bir ortam, evet.
Aileler çalışıyor üstelik ve hani çocuklarıyla çok fazla ilgilenemiyor. İlgilenemediği için de e, parkta belirli saatler içerisinde belirli çocuklarla vakit geçirebiliyor. Ama biz öyle değildik ki yani. Bu tarafa döndüğünde de benim anneannemlerin yaşadığı Gömeç'teki sokakta bunlar kırk beş yıllık komşu. Hepsi gelin gitmiş oraya.
Kapılar açık, pencereler açık.
Kapılar açık, acıktıysam anneannem evde yoksa komşunun kapısını çalarım.
Komşunun kapısı.
Ben acıktım derim ve yemek yerim. İşte e, hepsinin torunu geliyor. Hepimiz torunuz orada.
Tabii.
İşte bir bahçeden kovuluruz, öteki bahçeye gideriz.
Başka <laughs> Doğru.
Öteki bahçeden kovulana kadar orada kalırız. Ondan sonra başka bahçeye.
Doğru.
Gerekirse arka sokaklarda başka bir yere.
Ne devlet be, of.
Yani hiç kimsenin bir şey umrunda değil. İpler bağlanır. Şey file yok hani ip bağlarız, voleybol oynarız.
Her- herkes herkesin çocuğuna bakar, değil mi?
Saklambaçsa saklambaç. Aynen öyle. Yani hiç öyle bir, o kadar özgür bir çocukluk yaşadık ki hayal gücümüz çok gelişti. Çamurdan çanaklar yapıp kendi kafemizi kurardık. İşte yemeklerimizi yapardık. Başka oyunu, yani çizgi filmin bir şeyinden etkilenip başka bir oyun çıkartırdık kendimize. Yani bizim hani bilgisayar benim şöyle bir yerimdeydi. Yani çocukluğumda evet her eve girmeye başladığı ve oyunların da olduğu dönemdi. Ee, ama bilgisayar mı sokak mı derseniz sokağı tercih ederdim.
Sokak.
Yani çünkü çok, sokak çok daha eğlenceli. Hepimizin işte
Ankara'da tabii o çok daha sınırlı ama Gömeç'te alabildiğini.
Ankara'da da aslında biraz öyle değildi. Çünkü ben lojmanda büyüdüm. E yine lojmanda güvenilir ama zaten Ankara'nın o dönemi de hani daha güvenli.
Ha, orası da korunaklı tabii. Ha.
Yine sitelerin çok daha fazla olduğu bir yerde.
Evet. Hı.
O yüzden de hani yani mahalle kültürüyle büyüdüm diyeyim. Hani öyle bir şey vardı. Yine daha rahattım. O yüzden e, bu anlamda çocukluk anlamını düşüneceksem eğer bence köydeki çocuklar bu anlamda çok daha şanslı. İletişim anlamında çok daha şanslı. Ama Eğitim, işte tabii ki orada her şey, evet.
Diğer imkanlara gelindiği andan itibaren muazzam bir uçurum oluşuyor, değil mi?
Yani onu fark edebilmek, görebilmek, ailenin belki sana yaklaşımı, inançların, hayallerin, bu tarafta seni çok motive eden bir ailen varken o tarafta bir şeyle mücadele etmek zorundasın. Çünkü o fikri ailene kabul ettirebilmek o kadar kolay değil. Sadece ailen de değil, ailen gibi olmuş çevren de var.
Çevrende var.
Yani çevreni de ikna etmen gerekiyor burada.